Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Işınla beni Savaş. Tuvalete ışınla beni Savaş. Hemen ışınlıyorum abi. Tuvalete gidiyorsun.
Kumanda mı o?
Tuvalete gidiyorsun.
Ya buna ne gerek var ki? Ben bunu düşünce gücüyle yaparım.
Abi nasıl olacak ya? Oradaki sahne. Suzan nerede ya? Oho, nerede? Trafikte mi? Nasıl?
Efendim?
Alo Suzan. Neredesin abi? Seni bekliyorum. Montaj yapacaktık ya. Mecidiyeköy'de falan mısın? Trafik mi var?
Aa, Cenk ben unuttum.
Ne demek abi? Montaj yapacaktık ya. Abi inanmıyorum ya.
Ee, tamam. Ben iki saniyeye sendeyim.
Yani ne iki saniyesi, sen dalga mı geçiyorsun Suzan?
Yo, geçmiyorum. Müsaitsin değil mi?
M- müsaitim.
Tamam tamam. Hadi geliyorum ben. Kapat.
Allah Allah. İki saniye. Terledim.
Ay, döktüm.
O ne ya?
Geldim.
Bu nasıl olur abi?
Geleceğim dedim sana.
Abi adamlara bak ya, bir benim özelliğim yok ha. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önce yayınladığımız bölümümüzde basit ışınlanma efektini içeren bir skecimiz vardı. Bu basit ışınlanma efektinin nasıl yapıldığına dair sizlerden gelen birçok soru üzerine bu bölümümüzde bu basit ışınlanma veya yok olma efektini nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğiz. Bu basit efekti yapabilmek için kameranız için bir tripod ve bir montaj programına ihtiyacınız olacak. Çekim sırasında kaybolmasını istediğiniz kişiye kameranızı ayarlayıp kaybolacak kişiyi çektikten sonra o kişiden yerinden kalkmasını isteyin ve kameranın yerini bozmadan o yerin kişi olmayan halini de çekin. İsterseniz kayıttan çıkmayabilirsiniz ki biz bu çekimlerde öyle yaptık. Kameraya hiç dokunmadık. Daha sonra çektiğiniz görüntüyü montaj programınıza aktardıktan sonra bu görüntüden eğer kişiyi yok edecekseniz kişinin olduğu görüntüyü önce, hemen arkasına kişinin olmadığı görüntüyü eklediğinizde kişi birden ortadan kaybolacak.
Eğer o kişinin birden belirmesini istiyorsanız önce kişinin olmadığı görüntü, sonrasında kişinin olduğu görüntüyü seçip sekansta ard arda yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Bu iki görüntü arasına da uygun bulduğunuz bir ses efekti eklediğinizde basit ışınlanma veya yok olma efektinizi de artık filmlerinizde rahatça kullanabilirsiniz. Bu tekniği her türlü montaj programında kamerayı sabit tutarak yaptığınız çekimlerde kullanabilirsiniz. Bu çekimi yaparken arka plana da dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer kontrolünüz dışında bir kalabalık ortam var ise görüntünüzde burada göreceğiniz gibi arka planda yürüyen kişilerde atlamalar gibi devamsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bizden söylemesi. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.